Evet arkadaşlar, herkese selam, günaydın. Ee, yine Onur'un kapısını çaldık arkadaşımızın, sağ olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Önde biliyorsunuz tekli koltuğumuz vardı. Onu ikili dönerli koltuğa çeviriyoruz. Onur şimdi işin başında, bir çekelim nasıl yapmış görelim. Onur Ustam günaydın.
Oo, günaydın abi.
Yine biz düştük buralara.
Aynen.
<laughs> Sen neredesin? Biz oradayız, ayrılamıyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bir arkadaşlarımıza bilgi verelim. Hem yaparken çekeceğiz.
Abi bugün tekliği döndürdük, bir de ikiliyi döndürelim dedik. Ve şu an ikiliyi döndürüyoruz.
Önde şu şekilde tekli koltuğumuz vardı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi bunu ikili dönerli koltuğa çevirecek Onur. Hep beraber bakalım nasıl bir süreç bekliyor bizi. İzleyelim. Evet, kesim işlemimiz bitti mi ustacığım?
Tek bir tane kaldı, sprey sıkıştırmasın diye şimdi tam takla attırıp geleceğim.
Tamam. Koltuğumuz da bu arkadaşlar. Şöyle size göstermemiştim, göstereyim. Evet. Şöyle emniyet kemerli ikili başlıkları da var. Onları sonra takacağız. Evet, koltuğun pislenmesin Onurcuğum.
Abi yeni yandı.
Sıfır ya, tertemiz daha. Evet. Evet. Çok az tutan bir yerim var. Tamam, bitti herhalde kesim işlemi.
Bir parça kaldı.
Tamam.
Yine terazimizi alalım elimize.
Şimdi bunu neden kesiyoruz Onur Ustacığım? Onu da anlatalım. Bilmek isteyen arkadaşlara.
Şimdi bunun arasına şu Sezer'den aldığımız döner aparatı koyacağız.
Döner koltuk aparatımız. Bu iki kişilik arkadaşlar var.
Evet.
Onun tek kişiliği de var. Şimdi bunu buraya kaynak yapacak. Araya kesip açtığı yere. O yüzden kesiyor.
Parçamızı kesip şu şekilde alttakini çıkarttı. Şöyle koltuğun altından. Şimdi ikili dönüş aparatını üstüne koyup ayarlayıp kaynak yapacak. Sonra bu koltuğu aparatın üstüne kaynak yapacak. Yani döner aparat ikisinin arasında kalacak, öyle mi?
Tamam.
Evet. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Daha neler öğreneceğiz bakalım. Teklilerde böyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tekli koltuğu söküyorsunuz. dört tane vidası var, takıyorsunuz. Üstüne tekli koltuğu oturtuyorsunuz. Ama ikililerde bu şekilde oluyor.
Böyle bir işlem gerekiyor. Kaynatalım.
Kaynatalım o zaman. Gelsin kaynaklar.
Dede, dede.
Dededen kalma mı?
Tamam.
Arkadaşlar koltuğumuzun montajını bitirdik. Şimdi sizlere nasıl döndüğünü Onur Ustam gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir dönerli ikili koltuğumuz oldu. Onur Ustam otur bakalım, nasıl, rahat mı?
Vallahi
İlk açılışı sen yap.
gayet güzel.
Gayet güzel.
Gayet güzel, süper.
Buradaki masayı da kaldırırsak
Tamam.
bir kişi de burada rahat yemeğini evet, bu şekilde yer.
Evet Kuzey Bey.
Evet, ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Gibi ihtiyacınız olduğunda telefon.
Eyvallah. Onur Karavan Tadilat. Yerimiz nerede bu arada? Daha büyük bir depoya taşındık. Onun da bilgisini verelim.
Aynen. Biz Soma İstasyon Mahallesi'ne taşındık şimdi. E, dört yüz metrekareye yakın bir depo bulduk. İçine geçtik. İşte raf vesaire falan yapılıyor şu an. Yazıhanesini bitirdik. E, işimiz gücümüz olmasına gerek yok. Çayımız var. Dolabımızda soğuk içeceklerimiz de var. Buyurun gelin.
Kaç araba alıyor onu da söyleyelim.
Abi kaç araba oluyor? Bir tane Alcoverni, bir tane e, Crafter, iki tane Ducato, e, bir tane Peugeot. İşte senin arabada burada beş altı arabamız var aynen.
Şu an dört beş tane araba var herhalde içeride. Aynen. Yani yerimiz büyük. Kışın rahatlıkla çalışılabilir.
Yerimiz sıkıntı yok, sıkıntı yok aynen.
Bir ihtiyacınız olursa ne yapıyoruz? Onur Karavan Tadilat, Soma İstasyon Arka Mahalle, eski Efes Bilsen deposu diyelim, rahat bulsunlar.
Aynen.
Sonra sonra da bulunabilirler.
Nokta.
Ve o zaman teşekkür ediyoruz. Günü burada bitiriyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.